Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte L G S'de mutlaka yeri olan siyasi alanda gelişmelerle alakalı üçüncü videomuzu öğreneceğiz arkadaşlar. Biliyorsunuz ki siyasi alanda meydana gelen gelişmeler cumhuriyetçilik ilkesiyle bağlantılıydı. İşte Büyük Millet Meclisi'nin açılması, saltanatın kaldırılması, Cumhuriyetin ilanı, halifeliğin kaldırılması, Ankara'nın başkenti kabul edilmesi, bunların her birini güzel güzel öğreneceğiz. Çünkü L G S iki bin yirmi beşte bu konudan mutlaka soru bekliyoruz. iki bin yirmi dört, iki bin yirmi üç, iki bin yirmi bir, iki bin yirmi bütün L G S'leri inceledik ve sizlere bugün halifelik, tevhid-i tedrisat yani eğitimde birlik, şeria ve efkaf vekaleti, bu nedir biliyor musun Tonguç evladım benim?
Bilmiyorum hocam.
Birazdan hepsini mükemmel bir şekilde öğreneceğiz. Yani Diyanet İşleri Başkanlığı olacak bu. Bu da Vakıflar Genel Müdürlüğü olacak. Erkan-ı Harbiye Genelkurmay Başkanlığı'na dönüşecek ve bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası'nda da yönetim şeklimizin Cumhuriyet olduğu belli edilecek. Bunların her birini güzel bir şekilde öğreneceğiz. Sizin yapmanız gereken her zaman söylediğimiz gibi L G S sorularını yutuyorsunuz ve tabii ki de buna benzer iki bin yirmi beş L G S'ye yakalayacak olan sorularınızı dinamolardan ve diğer kitaplarımızdan çözüyorsunuz. Hiç vakit kaybetmiyorum. Hemen videomuza başlıyoruz. Bugün esasında ülkenin idaresiyle alakalı olan, ülkenin yönetimiyle alakalı olan halifeliğin kaldırılmasını öğreneceğiz Tonguç evladım benim. O zaman halifelik sence neyle alakalı?
Milli egemenlikle alakalı.
Evet, yani halifeliğin kaldırılması daha doğrusu milli egemenlikle alakalı. Halifelik dini lider demek. Dini ve siyasi lidere biz halife diyoruz. Neden kaldırıldı? Çünkü milli egemenliğe tersti. Laiklik açısından yapılacak inkılaplara engel olabileceğini düşünüyordu ve üç Mart bin dokuz yüz yirmi dörtte kaldırılacak. Bak konunun şöyle bir özüne gidecek olursak, hatırlarsan biz Türkler ta bu Orta Asya'dayken Hunlar vardı, Köktürkler, sonra yerleşik hayata geçen Uygurlar, ilk İslamiyet'i kabul eden Orta Asya'daki Türk devlet Karahanlar, Gazneliler, Selçuklu, Türkiye Selçuklu, Osmanlı ve günümüzde de Türkiye Cumhuriyeti Devletimiz var. İslam tarihine baktığımızda ise önce Araplar vardı. Araplar böyle cahil yaşıyorlardı. Sonra Hazreti Muhammed Peygamberimiz geldi. Ardından dört halife dönemi başladı. Yani Peygamberimiz öldükten sonra dini ve siyasi lider olan, tüm Müslümanları temsil eden bir makam olan halifelik kavramı geldi. İlk halife Hazreti Ebubekir'di, sonra Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali. Sonra halifelik saltanata dönüştü. Yani babadan oğula geçti, Emevilere geçti. Sonra Abbasiler vardı. Abbasiler zamanında biz Türkler İslamiyet'le tanıştığımız gibi aynı zamanda Abbasi halifesini koruduk da. Sonradan Memlüklere geçti. Arada başka küçük devletlerde de vardı halifelik. Osmanlı zamanında ise halifelik Yavuz Sultan Selim zamanında ilk olarak bize geçmiş oldu. Yavuz Sultan Selim ilk Osmanlı halifesiydi. Hem Osmanlı Devleti'nin lideriydi Yavuz Sultan Selim, hem de İslam dünyasının lideriydi. Sonra Kanuni, sonra ikinci. Selim, üçüncü. Murat, böyle padişahlar hep babadan oğula geçerken halifelik de babadan oğula Osmanlı Devleti'ndeydi. Sonlara doğru en sonda son padişahımız Vahdettin'di. Vahdettin bir Kasım bin dokuz yüz yirmi ikide saltanat kaldırılınca, bak saltanat kaldırılıyor, burası önemli. Şimdi meşrutiyet halkın yüzde elli padişah, yüzde elli halkın katılması. Büyük Millet Meclisi ile milli egemenlik kabul ediliyor. Saltanat kaldırıldığı zaman, bir Kasım bin dokuz yüz yirmi ikide saltanat kaldırıldığı zaman, Tonguç evladım benim, ne oldu?
Milli egemenlikle alakalı.
Harikasın. Saltanatın kaldırılması milli egemenlikle alakalı ama saltanat kaldırıldığı zaman halifelik kaldırılmamıştı. Yani bir Kasım bin dokuz yüz yirmi ikide Vahdettin Halife ve padişahtı. Padişahlık görevi gitti. Aynı zamanda saltanat kaldırıldıktan sonra Lozan'a gidildi. Lozan'da kapitülasyonlar kaldırıldı. Sonra Cumhuriyet ilan edildi ama o sırada hala halifelik kaldırılmıyor. Bak, saltanat kaldırılıyor. Cumhuriyet ilan ediliyor ama hala halifelik kaldırılmıyor. İşte bu dönemde, bu dönemde Cumhurbaşkanı Mustafa Kemal Atatürk iken, Başbakan İsmet İnönü iken aynı zamanda T B M M'nin halifesi de Abdülmecit Efendi'ydi. Yani T B M M'de halifelik de vardı. Büyük Millet Meclisi vardı, Cumhurbaşkanı vardı, halife, dini, siyasi lider de vardı. Fakat sonradan Mustafa Kemal Atatürk modern Türkiye için birçok yenilik düşünüyordu. Bunları yaparken de halifeliğin karşısına dikilmesini istemedi ve o yüzden de Mustafa Kemal Atatürk inkılaplara engel olacağı düşüncesiyle halifeliği kaldırdı. İşte bugün öğreneceğimiz konu halifeliğin kaldırılması burayla alakalı. Bak, burada maviyle gösterdiklerim hep milli bağımsızlıkla alakalı. Savaş veriyoruz, ateşkes imzalanıyor, Kurtuluş Savaşı yapıyoruz, ateşkes imzalanıyor, Lozan Anlaşması yapıyoruz, kapitülasyonları kaldırıyoruz. Bunların hepsi milli bağımsızlıkla alakalı. Ama yüzde elli halkın padişahın yanına yönetime katılması, egemenliğin kayıtsız şartsız milletin olması, padişahlığın kaldırılması, cumhuriyet rejiminin kabul edilmesi, halifeliğin kaldırılması, bunların hepsi milli egemenlikle alakalı Tonguç'um. Bugün bu konuyu öğreneceğiz. Şimdi Tonguç'um, üç Mart bin dokuz yüz yirmi dört tarihi çok önemli. Neden biliyor musun?
Bilmiyorum hocam.
Hemen söyleyeyim çünkü bu tarihte çok önemli olaylar oldu. Bak, halifelik kaldırıldı, bu siyasi bir olaydı. Tevhid Tedrisat Kanunu kabul edildi. Bak, halifelik kaldırıldı, bu siyasi bir olay. Tevhid Tedrisat Kanunu geldi. Eğitimde birlik kanunu geldi. Bu eğitimle alakalı bir olay. Yani hatırlarsan Osmanlı eğitimde birlik var mıydı?
Yok hocam.
Harikasın. Bu bilgi çok önemli. Niye? Medreseler vardı, azınlık okulları vardı, modern okullar vardı, askeri okullar vardı. Osmanlı'da eğitim birliği yoktu. İşte Mustafa Kemal aynı amaçta, aynı hedefte toplanmış bir millet için Tevhid Tedrisat Kanunu kabul etti. Eğitimle alakalı bir şey bu. Bunu sonradan öğreneceğiz yine. üç Mart bin dokuz yüz yirmi dört tarihinde. Şer'iye ve Evkaf vekaleti kaldırıldı. Şer'iye vekaleti kaldırılarak yerine Diyanet İşleri Başkanlığı kuruldu. Evkaf yani vakıflar vekaleti kaldırılarak da yerine sosyal alanda bir e, değişim olan Vakıflar Genel Müdürlüğü kuruldu. Ve aynı gün aynı zamanda Erkan-ı Harbiye vekaleti de kaldırıldı. Bak, bu da kaldırıldı. Bunlar hep kaldırılanlar. Bunun yerine de Genelkurmay Başkanlığı kuruldu. Bu da yine askeri bir olay. Ve aynı zamanda üç Mart bin dokuz yüz yirmi dörtte Osmanlı Hanedanı da yurt dışına gönderildi artık, yani süresi olarak gönderildi. Hatırlarsan bir Kasım bin dokuz yüz yirmi ikide saltanat kaldırıldığında halifelik hala devam ediyordu. Yani şöyle söylüyorum, Vahdettin bir Kasım bin dokuz yüz yirmi ikide yurt dışına gönderilmişti ama Abdülmecit Efendi, yani onun amcasının oğlu, hala T B M M'nin halifesiydi. Fakat Lozan Anlaşması, Cumhuriyet'in ilanı ve ardından halifeliğin kaldırılmasıyla artık Osmanlı Hanedanı'ndan kimse kalmadı Türkiye'de. Onların hepsi yurt dışına gönderildi. Şimdi birincisi halifeliğin kaldırılmasına bakalım. İnkılapların önündeki engel kalktı. Ulusal egemenlik güçlendi ve iki başlılık engellendi. Niye? Çünkü bir cumhurbaşkanı var Mustafa Kemal Atatürk, bir de halife var. Bu anlamsızdı. Dolayısıyla halifeliğin kaldırılması cumhuriyetçilik ve laiklik ilkeleriyle bağlantılı. Bunu sınavda sorabilirler, dikkatli olun arkadaşlar. Şeriye ve Evkaf vekaletinin kaldırılması da çok önemli bir olay. Laiklik yoluna yapılmış bir adım. Diyanet ve Vakıflar Genel Müdürlüğü kuruldu. Yani Diyanet İşleri Başkanlığı kuruldu ve Vakıflar Genel Müdürlüğü kuruldu.
E, Vakıflar Genel Müdürlüğü sosyal, Diyanet'in kurulması ise dini alanda yapılan bir gelişme. Böylece din işleri siyasetten ayrılmış oldu. Erkan-ı Harbiye Vekaleti kaldırıldı. Bak bu da kaldırıldı. Onun yerine Genelkurmay Başkanlığı kuruldu. Ordu siyasetten ayrılmış oldu. Cumhuriyetçilik ilkesi yolunda yapılan önemli bir adım Tonguç evladım benim. Şimdi bir de bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası'nın kabulü var. Bu da çok önemli. Şimdi biliyorsun bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası, bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası Kurtuluş Savaşı sırasında yapılmıştı. Yani kısa bir anayasaydı, öz bir anayasaydı. Hak ve özgürlükler kısıtlıydı. Çünkü o dönem savaş dönemi. Biliyorsun biz o dönemde milli mücadeleyi yapıyorduk. Yani ne yapıyorduk Tonguç evladım benim?
Düşmanı denize dökeceğiz.
Harikasın. Düşmanı denize dökmek için mücadele ediyorduk. Sen şu anda ne yapıyorsun Tonguç evladım benim?
L G S ile savaşıyoruz. Cehaletle savaşıyoruz.
Harikasın. Sen de şu anda L G S ile savaşıyorsun, cehaletle savaşıyorsun. Mükemmel. İşte o dönemde bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası döneminde kısa, öz ve hak ve özgürlüklerin kısıtlı olduğu bir anayasa vardı. Ama bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası'yla artık önemli değişiklikler oldu. bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası'nda artık Cumhuriyet rejimini kabul ettiğimiz için, yani bin dokuz yüz yirmi üç yılında biliyorsun bak burası önemli. bir Kasım bin dokuz yüz yirmi iki saltanatın kaldırılması. Temmuz'da Lozan var. Ekim'de Cumhuriyet'in ilanı var. Cumhuriyet'in ilanı yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç. Sonrasında üç Mart bin dokuz yüz yirmi dört var ve bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası'nda da artık çok önemli bir gelişme var. Devletin rejimi belli. Yani Türkiye Cumhuriyeti Cumhuriyet yönetilir diyoruz. bin dokuz yüz yirmi sekiz Anayasaya bir madde e, eklenecek. E, daha doğrusu bir madde çıkarılacak. Devletin dini İslam'dır maddesi çıkarılacak. Bu laiklik yoluna atılmış önemli bir adım. bin dokuz yüz otuz dörtte kadınlara seçme ve seçilme hakkı verilecek. Siyasal eşitlik sağlanacak. bin dokuz yüz otuz yedide de Atatürk ilkeleri anayasaya girecek. Atatürk ilkelerinin birincisi neydi Tonguç evladım benim?
Milliyetçi.
Harikasın. Milliyetçilik. Milliyetçi değil de milliyetçilik diyeceğiz. Irkçı bir e, ilke değildi bu. Irkçı değildi Mustafa Kemal Atatürk ama milliyetçiydi. Vatanı seviyordu. Milliyetçilik, halkçılık, cumhuriyetçilik, laiklik, devletçilik, inkılapçılık altı temel ilke vardı. İşte bu ilkeler anayasaya girmiş oldu Tonguç evladım benim. Şimdi bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası'na baktığımızda yasa çıkarma yetkisi Büyük Millet Meclisi'nde. Yasayı uygulama yetkisi Büyük Millet Meclisi'nde. Yargı yani mahkemelerin gücü de yine Büyük Millet Meclisi'nde. Uygulama Güçler Birliği ilkesi. Niye Güçler Birliği var? Çünkü o dönemde savaş var, savaş meclisi. bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası'nda ise yasama yetkisi Büyük Millet Meclisi'nde. Yürütme ise yani yasayı uygulama yetkisi ise Cumhurbaşkanı'nda, Başbakan'da ve Bakanlar Kurulu'nda. Yargı bağımsız mahkemelerde, yani artık mahkemeleri bağımsız hale getiriyoruz. Milletvekilleri aynı zamanda hakim olmuyorlar. Bu da güçler ayrılığı demek. Görüyor musun bak? Yasa gücü T B M M'de, yürütme gücü Cumhurbaşkanı'nda, yargı gücü bağımsız mahkemelerde. Fakat e, bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası'nda güçler birliği var. Gördüğün gibi hepsi Büyük Millet Meclisi'nde Tonguç evladım benim. Şimdi o zaman Kurtuluş Savaşı'nda milli bağımsızlık için mücadele ettik. Bak bunu bir kez daha şurada göstermek istiyorum. Burası L G S mutlaka gelecek. Kurtuluş Savaşı'nda milli bağımsızlık için mücadele ettik. Burada e, Mudanya Ateşkesi ile Askeri kısım bitti, diplomatik kısım başladı. Lozan Antlaşması da diplomatik olarak mücadele ettik. Kapitülasyonları kaldırdık. Bunların her biri, burada maviyle gözüken yerlerin her biri milli bağımsızlıkla alakalı. Ama meşrutiyetle halkın yönetime katılması, T B M M'de ulusal egemenliğin kabul edilmesi, bir Kasım bin dokuz yüz yirmi ikide saltanatın kaldırılması, yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte Cumhuriyet'in ilanı, üç Mart bin dokuz yüz yirmi dörtte halifeliğin kaldırılması ise direkt halkla alakalı, halk egemenliği alakalı, milli egemenlikle yani cumhuriyetçilik ilkesiyle alakalı Tonguç evladım benim. Ödüllü sorumuzu yapın, yorumları yollayın. Hepinize şimdiden başarılar arkadaşlar.
Şampiyonların tercihi Tonguç Dershane sundu.